Sana yakin gelene kadar Rabbine ibadet et. Hicr suresi 99. ayet.
Hicr 99.
Nasıl? Evet. Nasıl anlamalıyız?
Hicr 99. Arapçasına bir bakayım onun. Hicr 99. ayette ne diyor? Va'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin veya yakinu. Va'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin veya yakinu. Yani Rabbine va'bud, kulluk et. Yakin yetene, yakin gelene, sana gelene kadar, gelinceye kadar. Evet. Şimdi dikkat edersek bu ayette ki önemli bir kavram Rab kavramı. Rabbin diyor. Rabbine. Şimdi ondan önce şunu hemen söyleyelim. Bunu Rabbine kulluk et, ölüm gelene kadar diye çeviren mealler var. Halbuki ölüm kavramı Arapça yakin değil. Yani hani fiziksel ölüm anlamında. Fiziksel ölüm dediğin zaman o mevt, değil mi? Mevta ölü, mevt ölüm, meyyit ölü. Şimdi burada yakin kelimesi kullanılmış. Ha, denebilir ki yakin kelimesi ölüm anlamında da kullanılır. Bu kez de hayır demeyiz ama bu kez de deriz ki o an oradaki ölüm ise bu kez fiziksel ölüm değil. <laughs> Evet, ölüm anlamında kullanılabilir ama fiziksel, yani bedenin vefatı kullanılamaz, işlevsiz hale gelmesi anlamına ölüm değildir oradaki de. O zaman da hükmü bir ölümdür. Yani ölmeden evvel ölünüz anlamındaki bir ölüm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiği üzere deriz. Şimdi bunu böylece ifade ettikten sonra şunu söyleyelim. Yani bu ayeti nasıl anlamalıyız mıydı soru? Soru kadar cevap verelim.
Evet.
Evet.
Şimdi bu ayeti şöyle düşünmeliyiz. Rabbine kulluk et, yakin gelene kadar ifadesi. Bir kere yakin kavramı bilincin orijinine, hakikatına yükselmesini anlatan bir kavram. Yakin. Uruc etmesi. Bilincin boyutsal olarak aslına, orijinine, reel varlığına uruc etmesi anlamında. Yani yükselmesi. Ancak boyutsal bir yükseliş. Boyutsal bir yükseliş. Yani beş duyu blokajıyla anlaşıldığı üzere dışa, göğe doğru bir yükseliş zaten yok esasen. Beş duyu ile bloke olmuş bilincin zannıdır zaman mekan şartlanması. Zaman mekan dahi bir boyutun, boyutlar ismidir. Ve bir çıkış noktası olarak insana temelde beyninde algılama karşılığı verilmiştir. O konuya da girmeyelim. Şimdi dolayısıyla diyor ki kulluk kavramının da hemen biraz üzerinde duralım. Kulluk ise işlevdir. Yani işlevini ortaya koy. İşlevini tamamla, yakin. O boyutsal hakikatına olan yükselişin ilk birinci basamak noktasına gelene kadar. Çünkü yakin oluşmasıyla beraber yakinin de mertebeleri vardır. Onlara girmeyelim. Burada bir de Rab kelimesi var. Rab kelimesinin de işaret etmiş olduğu anlamı kavramak önemli. Burada Rab kavramıyla da mevcut bilincinizin oluşturanı olan bir mekanizma, bir formül mevcuttur ki beyin adı altında buna işarettir diyelim. Şimdi ayeti bütün olarak tekrar ele alıp değerlendirdiğimizde ne diyor? Yakin gelene kadar Rabbına kulluk et. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? Bunların geldiği anlamları şöyle ifade etmeye çalışalım. Yakin hali, yakin durumu, yani bilincin kendisini orijinaliyle tanıdığı ilk basamak itibariyle bunun anlamı benliğin kalkmasıdır. Yani benliğinin yokluğunu hissedip yaşaması halidir ki yakin kavramıyla ifadesini bulmuştur. İşte bu şirk bilincinin, bilincin şirk durumundan, görüşünden arınarak tevhid, yani birleyen ve birleştiren görüşüne gelmesi, bu noktaya gelene kadar bilincin bölen, parçalayan, çokluk düşünerek hareket ettiği algıdan birleyen, bütünlüğü fark eden, birleştiren, tekil bir görme, görüş, bilme noktasına gelene kadar bilincin böyle bir görüşe gelene, bu seviyeye yükselene kadar Rabbine Kulluğa devam et. Yani buna yönelik beyinden açığa çıkacak olan özellikler ve işlevler ne ise onların açığa çıkışının bilinçli seyri içerisinde ol. Diğer bir ifadesiyle buradaki önemli bir başka hususun da şu olduğunu söyleyebiliriz. Şunu da söyleyeyim. Bunu direkt şu şekilde söyleyebiliyorlar. Yani ölüm gelene kadar Rabbine kulluğa devam et. Yani işte namaz kılmaya, oruç tutmaya, zekat vermeye ya da bununla beraber emredildiğin ya da nehyedildiğin neler varsa bunları ortaya koymaya devam et ölüm gelene kadar şeklinde bir anlam, bu mahiyette bir anlamla yapılan çeviriler, mealler de var. Bunun böyle olduğunu söylediğimizde bunu burada kilitlemiş oluruz. Dolayısıyla biz işin hakikatine dayalı olarak bir takım noktaları anlatmamız, deşifre etmemiz gerekir ki onu da kapsayacaktır zaten içinde. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla buradaki ana mevzu, yani Kur'an-ı Kerim'deki ana mevzu insanın şirkten arınması, bu şirkten arınışıyla beraber varlığının aslını, hakikatini bilip tanıması ve bu aslını, hakikatini bilip tanımasıyla beraber sonsuzluğa yönelmesi, bunun için gerekli çalışmaların yapılması diye düşünecek olursak, o zaman biz de burada bu ayetle ilgili naçizane yapacak olduğumuz açıklama, benliğinin yokluğunu, yani şirk bilincin şirkten arınmasına kadar, arınışına kadar yoğun bir şekilde hakikatini bilmene, bu yakinin oluşmasına ve dahi bilincin bölücü, parçalayan görüşünden sıyrılana kadar yoğun bir şekilde bilinci, beyni, bilinci bu zemine hazırlayan beyin çalışmalarına devam et.
Nedir onlar? Evvela birincisi zikir. Yani hatırlamak evvela. Neyi hatırlamak? Varlığın hakikatini, hakikat bilgisinin üzerinde tefekkür. İlah yoktur, sadece Allah vardır. Bu bilgiyi içselleştirmek ve bu bilginin farkındalığı ile her an varlığa bakmak. İşte bu kelime-i şehadet. Daha önce anlattık. Ardından salat. Yani bu farkındalıkla her an bakmak. Bu farkındalıkla yemek, bu farkındalıkla yürümek, bu farkındalıkla nefes almak, bu farkındalıkla adım atmak, bu farkındalıkla konuşmak. Üçüncüsü oruç. Beden olmadığın hissiyatını hissettirecek ve bedenin üzerindeki tasarrufunu hissettirecek önemli bir çalışma. Bunun ardından bununla beraber bilincin tezkiyesine, arınmasına yardımcı olacak verme eylemleri neyse onlar. Ve yine bununla beraber zikirle başladık, zikirle bitirelim. Mekanik anlamda zikir, yani dilde zikir. Kimliğini, kişiliğini, hakiki kimliğini hissedip anlamana yardımcı olacak terkibini ve formülünü bu zikirlerin tekrar edilmesiyle dalgalandıracak ve bir takım değişimlerle o değişimlerin hissiyatı ve farkındalığıyla yeni tefekkürlere kapı açacak çalışmalar. Bunların hepsi bir zemin oluşturacak beyin tabanında ve bir açılım, yani yakin olması için bir zemin oluşturacak, bir vesile olacak. İşte bu noktaya değin Bu yöndeki işlevini, kulluğunu devam ettir anlamındadır. Bununla ilgili bir anekdot, sorunun cevabı burada bitmiş olmasına rağmen, madem bu fiziksel ölüm anlamına değil ise, yakin, hükmü ölüm anlamına ise, benliğin yokluğunun hissedilip yaşılması, anlaşılması noktasına kadar ise, o noktaya gelindiği takdirde sonrası kulluk ne oluyor? İşte o noktayla beraber Rabbine kulluktan Rabbül Alemine kulluğa, yani işlev üzere işlevini bilmiş olarak. Hani halk arasında genel bir deyim vardır. Hani acaba benim varoluş nedenim ne? Yaratılış gayem ne? Gibi. İşte işlevini bilerek artık varlıkta yerini almak. Rabbül Alemine kulluğun Rabbül Alemine olan Allah'a, Allah ismiyle işaret olunana geçişidir ki o işlev ve kulluk o doğrultuda ve ona göre Allah ismine nispetle devam eder.
Teşekkür ederim.